Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok çılgınca bir video 3 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki çılgınca videolar çok fazla izleniyor. O yüzden bugün sizlerle birlikte çok çılgınca ve trolleme videosuyla karşınızdayım. Hadi başlayalım. İlk başta TNT ve çakmak alalım. Warden alacağız biraz sonra. Çok iyi olacak. Ulan çılgınca video gerisi. Türkçe anlamı bekçi. O yüzden bekçi yazalım. Alalım bekçi yumurtamızı. Şimdi başlayalım. Oo! Çok çılgınca bir video. Arkadaşım çok kasıyor. Arkadaşım çıkacak galiba. <laughs> Bekçi. Oo! Bekçi. Lan beni niye ışınlıyorsun amına? Hala. Allah. Tık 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 tık. TNT. Arkadaşlar. Çılgıncıktan oyundan çıktı amına. Yaldır. Komut yapma dünyası ve çılgınca bir video. Wow. Çok kasıyor. Wow. TNT koyalım. Ding. Oo, çok kasıyor. Vallahi çok kasıyor. Şimdi şöyle koyamadım. Patladı TNT ile. Go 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 koy. Koy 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 koy. Bir de buradan hayatta kalmaya çalışacağız. Ay, ay geliyorlar. Abi geldiler abi. Allah abi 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 abi. Kör oldum, kör oldum. TNT patla. Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Abi kurtarın beni. Abi zombi beni kovalıyor. Wardenlar beni kovalıyor abi. Kaçıyor. Hayır. Tamam, devam edeyim yaratıcılıkta. Kör oldum ama yaratıcılıkta da. Ben TNT ve çakmağımızı alalım. Yakmaya devam. Arkadaşlar bir de bu sunucuya şey modu ekleyelim. Bekle, çıkalım şu sunucudan. Mod ekleyelim. Şey modu ekleyecektik. Kaynak paketleri. Şey moduydu neydi ya? Skin kullanılabilir. Kaynak paketleri yok. Kullanabilir. Nerede lan bu şey modu? Arkadaşlar ben bir tane daha çok çılgınca video yapacağım. Bir dakika. Girelim. Ama da olmuyor. O zaman devam edelim. O modu şeyde yapacağız. 3 dördüncüde yapacağız. O yüzden yaldır. TNT, BNB, Finans Bank. Oo, Warden yumurtası. Alın. Arkadaşlar, PlayStation'da benimle arkadaş olmak istiyorsanız, aa, çok ses geliyor. Benimle arkadaş olmak isterseniz şey gönderilerimi koyacağım, arkadaşlık kodumu. Yapacağım. O yüzden anlayın. Wow! Go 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 go. Çok çılgınca. Şu an tek başıma çekiyorum. Keşke bir kişiler daha gelse. Çok çılgın. Creeper'ı da koyalım. Creeper. Kafa da koyalım. Creeper. Creeper kafası. Bekçi. Koy.
Yuu, oyuna bak. Ben bir tane komut yazacağım arkadaşlar. Şey komutu. Fil. Yazamadım. 3 4 5 TNT Finans Bank. Olmuyor lan. Neyse. Go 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 go. Bir sürü TNT. Çok kasıyor. Çıldıracağım. TNT. Arkadaşlar ben bir şey yapıp hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok kötü kasıyor. Hemen TNT TNT TNT. Creeper. Şu anda da hayatta kalmaya çalışacağım zaten. Go go go. Gol. Bom ya. Patlamadı lan. Go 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 go. Patla patlayın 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 patlayın. Bekçi çağırma yumurtası. Oyun kasıyor dediysem inanır mıydınız? Adam dans ediyor amına. Arkadaşlar. Bom ya. Oy, bayağı hasar verdi. Bom ya. Bom ya. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kitboxer.